Bir okuldaki malzeme dolabında özdeş kapalı cam şişelerde hidroklorik asit, sodyum hidroksit, sülfürik asit, sulu çözeltileri ve saf su bulunmaktadır. Yani hangileri varmış? Asit, baz, asit ve saf su nötr. Ancak şişelerde hangi sıvının bulunduğunu belirten bir etiket yoktur. Asitlerin mavi turnusol kağıdını kırmızı, bazılarının ise kırmızı turnusol kağıdını mavi renge dönüştürdüğünü bilen bir öğrenci şişelere doğru etiketleri yapıştırmak için deney yapıyor. Bu deneyde her şişeye ayrı ayrı bir kırmızı, bir mavi turnusol kağıdı daldırıp kağıtlardaki renk değişimini tabloya kaydediyor. Çözeltiler. Birinci çözelti mavi turnusol kağıdıyla kırmızı olmuş, kırmızıyla yine kırmızı. O halde bu asittir. İkinci çözelti mavi turnusolu mavide bırakmış, kırmızıyı kırmızı. O halde bu nötrdür. Yani nötr olan hangisiydi burada zaten? Su. Üçüncü çözelti maviyi kırmızıya, kırmızıyı kırmızıda bırakmış. O halde bu da asittir. Dördüncü çözelti mavi turnusolu mavide bırakmış, kırmızı turnusolu maviye çevirmişse bu da bazdır. Baz olanı yani sodyum hidroksidi bulduk. Dördüncü çözeltimiz sodyum hidroksit. Geriye kaldı hidroklorik asitle sülfürik asitimiz. Birinci çözelti ve üçüncü çözelti hangisi olduğunu ben bilemem. Yeterli değil elimdeki bilgiler. O yüzden yeterli olanları eliyorum. Yeterli değildir. Çünkü asitlerin cinsi belirlenemez bu şekilde. Hangisi kuvvetli asit, hangisi değil, ben bu şekilde bunu anlayamam.